Evet arkadaşlar, bakın şurada hemen yolun karşısında gördüğünüz gibi domuzlar var. on beş yirmi tane kadar. Arkadaşlar gerçekten yeni gördüm. Bakın hemen ileride tahminime göre on beş yirmi tane şu anda yola yukarı doğru gidiyorlar. Bakalım nereye kadar takip edebileceğiz bunları. Şu anda dağı aşmaya çalışıyorlar. Evet. Dağı çıktılar. Daha önce duymuştum dostlar burada domuzların olduğunu ama ilk kez gördüm. Hemen dibimdelerdi. Şu gördüğünüz yerde hepsi birden kaçmaya başladılar. Tabi kaçınca çok azını çekebildim. Artık uzaktan ne kadar gözüktüyse bilemiyorum.